Merhaba, ben Aysun Çalışkan. Bugün sizler için evde egzersiz videoları hazırladık. Öncelikle sırt herkesin problemidir. Sırtı rahatlatmak için egzersizimiz var. Oblik dediğimiz yan bölgeleri açmak ve sıkıştırmak için egzersizlerimiz var. Genelde çok farkında değildir ama pelvis kaymıştır, asistler paralel değildir. Bunları paralel yapmak için egzersizlerimiz var. Bir de en önemlilerinden bir tanesi oksijen kapasitesini artırmak için nefes egzersizimiz var. İyi çalışmalar.
Herkesin genelde çok fazla sırt ağrısı oluyor. Sırtınıza çok iyi gelecek bir egzersizle başlıyoruz. Önce yan yatıyoruz.
Yattığımızda omuzlar üst üste, kalça kemikleri üst üste. Kalça eklemi doksan derecede, diz eklemi doksan derecede kalıyor. Başımızı yere bırakabiliriz. Eli elin üzerine koyuyoruz. Elin üzerine koyuyoruz. Üstteki elle ileriye doğru uzanalım. Oradan başın üzerinden bir daire çizeceğiz. Eli yerden kaldırmadan çizebildiğiniz kadar büyük bir daire çizmeye çalışın. Dizler mümkün olduğunca sabit kalsın. Bel kısmı yatabilir. Daireyi tamamlayın. Ve tekrar el elin üzerine gelsin. Yarıya gidene kadar nefes alın. Yarıyı tamamladıktan sonra dönerken nefes verin. Bunu bir üç beş tekrar yapabilirsiniz. Nefes alışları her zaman burundan. Burundan da verebilirsiniz, ağızdan da verebilirsiniz. Ama burundan alıp ağızdan vermek daha çok tercih edilendir. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz.
Yattık. Omuz bel aynı hizada. Omuzlar üst üste, asistler üst üste. Kalça eklemi doksan derecede, diz eklemi doksan derecede. Eli elin üzerine koyduk. Uzanıyoruz yarıya gelene kadar burundan nefes alış. Mümkün olduğunca dizleri oynatmamaya çalışın. Yarıdan sonra nefes vererek daireyi tamamlıyoruz. Aynısı tekrar. Aldık nefes, uzanıyoruz. Yarıya kadar nefes alış. Burada kolunuzu aşağıda tutmakta çok zorlanırsanız eğer ilk etapta diziniz diğerinin üzerinden biraz daha kayabilir. Sırtının yatması ve tamamen açılması için. Zaten bunu tekrar ettikten sonra büyük ihtimalle kaymamaya ve tutmaya başlayacaktır. Sağ sol tarafınız eşit açılmayabilir de. Sıkıntı değil. Açılmayan tarafı bir tık daha zorlamaya çalışın. Bir tane tekrar fazla yapın. Oturuşa geçiyoruz.
Dizler aynı hizada olduğunda kalça da muhtemelen aynı hizadadır. Burada dikkat etmemiz gereken asistlerin paralel olması. Bu taraf oturur ama bu taraf yukarıya kalkabilir. Oturmakta zorluk çekenler için herhangi bir şeyle destek alıyorsunuz. Oturan kalçanın altına yükseltiyi yerleştiriyorsunuz. Diğer kalçanın altına denk gelmeyecek şekilde yukarıda kalan tarafı ağırlığınızı verdiğinizde dengelenecektir. Egzersizi bir süre böyle yaparsanız eğer asistleriniz de paralel hale gelecek. Oturuşu paralel hale getirdikten sonra elimizi yere koyduk. Uzakta olan kalçanın kalkmadığı yere kadar yana doğru büküleceğiz. Avuç içi tavana bakıyor. Nefes alarak uzanıyoruz. Nefes vererek açılıyoruz. Burada amaç kalçadan yukarıda gövdenin bükülüyor olması. Yerde olan omuz kulaktan uzak aşağı iniyor. Diğer omuzu da yukarıya kaldırıp sıkıştırmıyoruz. Kalçanın kalkmadığı yere kadar gövdeyi büküyoruz. Hareketi yaparken iki duvar arasında olduğunuzu düşünün. Kol öne kaçmasın, baş öne girmesin. Mümkün olduğunca sabit. Sadece yana doğru bükülme. Bunu yaparken bu tarafın sıkıştığını, diğer tarafın açıldığını hissedecek açıya kadar gidin. Burayı bitirdikten sonra diğer tarafa geçiyoruz. Bu tarafı bitirdikten sonra ayakları bozmadan aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Eli yere basıyoruz. Diğer elin avuç içini tavana doğru açıyoruz. Nefes alarak yine bükülüyoruz. Yerdeki dirsek bükülebilir. Yukarıdaki dümdüz olacak. Verdik nefes, açıldık. Yine bu taraftaki omzu mümkün olduğunca aşağıya indirin. Her zaman omuzlar kulaklardan uzak olsun. Bu tarafta diğer tarafa nazaran daha çok hissedersiniz. Çünkü ayaklar ters yönde olduğu için sıkışma ve buradaki esneme daha fazla olacaktır. Dirseği kesinlikle bükmeyin. Büktüğünüz zaman boşa çıkıyor, açılmıyor. Yukarıya doğru uzanıyormuş gibi yapın ve yana doğru bükülmeye devam edin. Verin nefes, açın. Bir tarafa kaç tekrar yaptıysanız diğer tarafa da o kadar yapın. Z oturuştayken hem sağ tarafa hem sol tarafa yaptık. Daha sonrasında diğer tarafa geçiyoruz. Önce yastığımızı alalım. Ayakların yönünü değiştiriyoruz. Yine dizler birbirine paralel, kalçanın da eşit olması için bu tarafa bir bakın. Eğer kalça kalkıyorsa diğer kalçanın altına oturan tarafa yastık koyabilirsiniz. Ama eğer oturuyorsa gerek yok. Aldık yastığı tekrar.
Oturan tarafın altına koyuyoruz. Boşluğu olan tarafın altına koyup yükseltmeye çalışmayın. Çünkü burada önemli olan asistlerin dengesi. Yüksek olan tarafa koyarsanız daha fazla kaldıracağı için dengeyi tamamen bozmuş olursunuz. Oturan tarafın altına koyuyorsunuz. Diğer taraf boşta kalıyor. Aynı şekilde eli yere bastık. Avuç içini tavana doğru açtık. İki duvarın arasına sıkışmış gibi nefes alarak yana doğru bükülüyoruz. Açılırken nefes veriyoruz. Mümkün olduğunca kalçaya dikkat edin. Şöyle bir uzanma şekli yok. Hiçbir işinize yaramaz. Gövdenin bükülmesi gerekiyor. Asistler paralel, kalça yerinde. Sadece gövdeden bükülme. Omuz aşağı düştü. Diğeri zaten yaklaşmıyor ve kol uzun. Başı da öne doğru ittirmeyin sakın. Geride kalsın. Arkanızı duvara yaslıyormuşsunuz gibi ve açıldık. Aynı tekrar sayısı kadar diğer tarafa da yapıyoruz. Eli yine yere bastık. Boşta kalan eli avuç içi tavanı gösteriyor. Sırtımız düz, başımız geriye yaslı. Nefes alarak bükülüyoruz. Nefes vererek açılıyoruz. Buradaki kolda dirseği hiç bükmeyin. Mümkün olduğunca yukarıya uzanırmış gibi yan tarafa doğru bükülüp uzanmaya devam edin. Burada kalçayı oturtmanıza çalışma, oturtmaya çalışmanıza çok gerek yok. Çünkü zaten ters yöne gittiğiniz için mecburen oturacaktır. Bir tarafa ne kadar tekrarsa diğer tarafa da yine o kadar tekrar yaptıktan sonra hareketi bitirebiliriz. Şimdi sırtımızı esnetmek için çok basit bir egzersiz yapacağız. Dört ayak pozisyonuna giriyoruz ama eller biraz uzakta olacak. Dizleri kalça genişliğine bastık. Ayakları flex pozisyonda yere yerleştirdik. Ellerimizi biraz daha uzağa basıyoruz. Avuç içlerini tamamen yerleştirin. Kalçayı geriye doğru iterken ellerle de ileriye doğru uzanmaya çalışın. Göğüs mümkün olduğunca yere yaklaşsın. Sırtın rahatladığını hissedin. Oradan yukarıya doğru hafifçe yükselin. Tekrar aynı şekilde. Eller yukarıya. Kalça geriye. Sırt içeriye doğru giriyor. Sırtın rahatladığını, koltuk altının ve göğsün açıldığını hissettiğiniz yerde bir iki saniye kalıyorsunuz. Tekrar yukarıya. üç beş tekrar yapabilirsiniz. Aşağı inerken nefes verin. Nefesinizin bittiği yerde bir tane nefes alın. Tekrar verin nefesi. Düzelirken nefes alın.
En önemli ve en temel egzersizlerden bir tanesi de nefes. Nefesi gerektiği şekilde yapar, kaburgaları sağa sola açar ve kapatırsak üst tarafta diyafram, alt tarafta pelvik taban, ön tarafta korse kası olarak bilinen transversus abdominis, arka tarafta da multifidus kasını etkinleştirmiş oluruz. Bu dört kas grubu en dipte ve derinde olan kas grubudur. Bunları aktifleştirmek için dışarıdan egzersizler yetersiz kalabilir. En güzeli nefestir. Nefesi yapmadan önce kaburgaların üzerine, göğsün hemen altına, kaburgaların üzerine ellerimizi sarıyoruz. Nefesimizi tamamen boşaltıyoruz. Kaburgalar birbirine yaklaşıyor. Tam iç tarafta bir balon şişiriyormuş gibi iyice ellerin sağa sola açılmasını, kaburgaların yanlara açılmasını sağlıyoruz. Bu sırada nefes göğüste de kalmıyor, karında da kalmıyor. Tam yanlara doğru açılış, öne doğru şişme yok. Gerekirse sırt kısmına doğru gidebilir. Bunu başınız dönene kadar, esneme hissi gelene kadar yapabilirsiniz. Eğer hafif bir baş dönmesi oluyorsa nefesiniz olmuş demektir. Oksijen kapasitesi artmış demektir. Şimdi birkaç tekrar yapalım konuşmadan. Benim için dört beş tekrar da yeterli oluyor. Tatlı bir baş dönmesi yapıyor. Bunu yaptığınızda doğru olduğunu anlamanız için ellerin tamamen yanlara doğru açılması, dirsekler yukarıya çıkabilir ama omuzlar kalkıp inmeyecek. Çünkü göğse nefesi almıyoruz ve nefesi tamamen sonuna kadar verip boşalttığınızda, ellerinizle şöyle karnınıza hafifçe dokunduğunuzda hiç karnı sıkmanıza gerek yok. Karnın kendiliğinden sıkı ve sert olduğunu fark edersiniz. Burundan nefes alıyoruz. Ağızdan nefesi sonuna kadar boşaltıyoruz. İyi denemeler. Şimdi önce iç bacaklarımızı esneterek başlıyoruz. Ayak tabanlarınızı tabandan parmak ucuna kadar denk gelecek şekilde basın. İlk başta gövde aşağıda kalabilir. Dizler yukarıda kalabilir. Böyle böyle zorlamadan yavaş yavaş aşağıya basmaya çalışın. Bastığınız yerde bir beş saniye kalın. Nereye kadar giderse oraya gönderin. Bu sırada dikleştirebiliyorsanız eğer göğsünüzü ileriye doğru verin. Gövdeyi mümkün olduğunca dik pozisyonda tutun.
Esnetiniz, zorlandığı yerde bir beş saniye kalın. Esnetin, zorlandığı yerde bir beş saniye kalın. Esnetin, zorlandığı yerde bir beş saniye kalın. Baktığınız gerim çok fazla. Ayakları kapatın, bir süre dinlendirin. Tekrardan. Esnetin. En son gittiği noktada sabit kalın. Bunu bir beş defa kadar tekrar edin. Göğsü de mümkün olduğunca ileriye doğru verin. Ve iç bacağın esnediğini hissettikten sonra buradan bacağın ön kısmına geçiyoruz. Bir tanesi olduğu gibi kalıyor. Diğer bacak kalça hizasında dümdüz uzansın. Önce yan pozisyondayız. Bacak alta gelecek şekilde elleri yere basın ve üzerine doğru inin. Bacağın ön kısmını hissedeceksiniz ve kalça kısmını da hissedeceksiniz. Şöyle biraz kalçayı sağa sola yatırmaya çalışın. Özellikle şu asis dediğimiz kısmı, pelvisin ön kısmını aşağıya doğru indirmeye çalıştığınızda daha çok hissettirecek. Esnemeyi hissettiğiniz yerden sonra kalçayı tekrardan koyun yerine. Bu sefer de kalça kısmını biraz daha fazla hissetmek için ayağı öne doğru yürütün. Gittiği noktaya kadar gitsin. Çok da fazla zorlamayın. Yine elleri bastınız. Buradasınız. Kalçayı bir sağa bir sola indirin. Asisi ne kadar topuğa yaklaştırmaya çalışırsanız o kadar fazla hissedeceksiniz tam kalça kısmında. Kalçanın da açıldığını hissettiniz artık. Bu kısım da tamamen açık. Pelvisin ön kısmının indiği pozisyona tam olarak kalın. Çaprazda olan eli diğer bacağı tutacak şekilde uzatıyorsunuz. Tutabildiğiniz noktadan ayağı tutuyorsunuz. Yaklaştırın ve uzatın. Bu tamamen bacağın ön kısmını hissettirecek ve çok fazla hissettiriyor. En son yaklaştırabildiğiniz noktada ve beşe kadar sayın. üç, dört, beş ve ayağı uzatın. Filmi terse sarar gibi geriye dönün. Bacağı aldınız tekrar. Kelebek pozisyonuna geldiniz. Şimdi aynısını diğer tarafa yapıyoruz. Kalçayla aynı hizada bacağı uzattınız. Bacağın üst kısmı yere gelecek şekilde kalçayı indirdiniz. Kalçayı bir sağa bir sola indiriyorsunuz. Dizi mümkün olduğunca gergin ve düz tutun. Bükülü veya rahat şekilde getirmeyin. Bacağın ön kısmının esnediğini hissettik. Yerdeki bacağı yürütüyoruz kalça kısmını hissetmek için. Gittiği noktaya kadar. Diğeri gene arkada dümdüz şekilde eli bastık. Sağa sola yine hareket ettirdiğimizde kalçanın esnediğini hissedeceğiz. Özellikle bu siyatik ağrıları hissedilen kalçanın tek tarafında olanlar için çok iyi gelecektir. Piriformis kasını açacaktır.
Buraya yakında kaldığınızda topuk ve asis birbirine yaklaştığında kalça esnemiş demektir. Burada artık kalça açıldı. Olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Çaprazda kalan eli uzatın. Dizi bükün, tutabildiğiniz noktadan tutun. Kalçaya doğru yaklaştırın ve uzatın. Yaklaştırın ve uzatın. Yaklaştırın ve uzatın. Yaklaştırın, bir beşe kadar sayın. bir, iki, üç, dört, beş. İyice esnedi. Uzatın ve tekrar filmi geri sardık. Eski pozisyonumuza geldik. Kelebek şeklimizi aldık ve göğüs öne verdik. Kolay gelsin.